İmam Hatip Lisesi'nin kütüphanesinde kütüphanecilik kolunda görev alıyorduk ve orada gidip gelen öğrencilere kitap tavsiye ediyorduk. Bir taraftan okuyor, bir taraftan okutuyorduk kitapları ve orada kitapların arasında elime 2-3 tane kitap geldi. Kapakları birbirine benzeyen fakat isimleri farklı kitaplar. Hepsinin üzerinde Sezai Karakoç yazıyordu. İlk defa görmüştüm bu ismi ve hep bizde ilklere karşı böyle bir çekince olur ya, çekindim yani kim acaba diye. Bilmiyoruz çünkü. O zaman internet de yok şimdiki gibi Google'ı açıp hemen yazalım oraya Sezai Karakoç çıksın karşımıza, fotoğrafıyla, resmiyle, özgeçmişiyle okuyabilelim. Kime soracağız? Abimize soracağız. Bizden daha büyük olan üst sınıflardaki bir abimiz vardı, kol başkanımız. Bir sonraki teneffüs o geldi yanımıza. Dedim abi kimdir Sezai Karakoç? Tabii o sıralar 1990 yılında Üstad ilk defa Diriliş Partisi'ni kurmuş. Bizim haberimiz yok, bilmiyoruz ama abimiz biliyor. Diriliş Partisi'nin genel başkanı dedi. Bu cümle benim zihnimde şöyle bir şey oluşturdu. Bir partinin genel başkanı. Sadece bu. Başka hiçbir şey değil. Onun ötesinde bir anlamı var mıydı Sezai Karakoç'un? O gün için yoktu benim zihnimde. O zaman ne yapalım? Çünkü biz o günlerde Refah Partisi vardı ve biz Erbakan Hoca'yı destekliyorduk ve Diriliş Partisi deyince de onun dışında bir partiydi. Dolayısıyla alternatif bir şeydi ve ondan uzak durmamız lazımdı. Böyle bir nasipsizlik yani. Böyle bir nasipsizlikle tanıştım ben Sezai Karakoç'la ilk defa. Ve o kitapları ne yaptık? Üst raflara koyduk. Çocukların eline geçmesin dedik. İşte neydi o kitaplar? Halbuki birisi Mehmet Akif'ti, birisi Yunus Emre'ydi, birisi Mevlana'ydı. Yunus Emre'yi, Mehmet Akif'i, Mevlana'yı anlatan üç kitabı kaldırdık, üst raflara koyduk. Alt raflarda başka kitapları, kendi seçtiğimiz kitapları bizden daha küçük olan öğrencilere okutmaya devam ettik. Sonra biraz daha büyüdük ve üniversiteye geldik. Üniversiteye gelince Marmara İlahiyat'ta okudum ben. İlk başladığımız yıl, birinci yıl hazırlık okuduk. Birinci sınıfa geldiğimizde edebiyat dersimiz vardı. Ve edebiyat dersinde hocamız bizden 5 kitabın özetini yapmamızı, 5 kitapla alakalı okuyarak birer yazı yazmamızı istedi. O kitaplardan birisi Diriliş Nesli'nin Amentüsü'ydü. İlk defa Sezai Karakoç'la tanışmam o kitap üzerinden oldu. Diriliş Nesli'nin Amentüsü'nü okudum ve karşımızda bambaşka biri var. Yani Sezai Karakoç sadece Türkiye'deki kurulmuş binlerce partiden bir partinin genel başkanı değil. Bambaşka birisi.
Sezai Karakoç kimdi peki? Sezai Karakoç dirilişten bahsediyordu. Sezai Karakoç yeniden dirilmekten bahsediyordu. Sezai Karakoç İslam Birliği'nden bahsediyordu. Sezai Karakoç bize kim olduğumuzu hatırlatıyordu. Nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi hatırlatıyordu. O bize bir aşı yapıyordu. Kıyamet aşısı. Sonra diğer kitapları geldi. Ve şiirleriyle tanışmaya başladık. Buradaki birçok arkadaşımız o yıllardan aşinadırlar. İşte en çok okuduğumuz şiir mesela masal şiiriydi. Sürgün ülkeden başkentler başkentine şiiri. Bazı mısralarını ezberledik. Sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Onları okuduk. Düğünlerde okuduk. Bir araya geldiğimiz meclislerde okuduk. Programlarda okuduk. Ve Sezai Karakoç bizim için bir üstada dönüştü. Okuyarak, öğrenerek, dinleyerek Sezai Karakoç'u daha yakından tanımış olduk. Sonra içimde hep üstadla bir gün buluşma, bir gün yanına gitme arzusu vardı. Ama bunu yapmadan önce üstadın kitaplarını okumam lazım diyordum. Ve işte bazı kitaplarını okumuştum fakat kitapların hepsi yoktu. Burada Vezneciler'de Kitapçılar Çarşısı vardır. Çoğu arkadaş bilir. Eskiden Beyaz Saray'daydı, Beyazıt'ta. Sonra Veznecilere taşındı, Yümni İş Merkezi'ne. Oraya gittim. Orada öğrencilere çok uygun fiyatla kitapları veren bir kitapçı abimiz vardı. Mustafa Kasadar. Onu da tanıyanlar vardır. Allah selamet versin. Gittim. Orada bütün kitaplarını takım olarak almak istiyorum dedim. Bir hesap çıkardı. Epey bir miktar tutuyor. Fakat zaten takım olarak da orada yok o sıra. Alamayız. Sen bir hafta sonra gel dedi. Ben ayarlayacağım sana takımı dedi. Fiyatta da epey bir indirim yaptı. Tam o sıra onunla konuşurken, pazarlık ederken bir abimiz girdi oraya. O abimiz de bu civarda bir esnaftı. O da şahit oldu bizim muhabbetimize. Onunla da ayaküstü sohbet ettik, çıktık. Bir hafta sonra yine geldim Veznecilere. Parayı denkleştirdim. Üstadın bütün kitaplarını satın almak üzere Veznecilere gelmiştim. İçeri girdim, selam verdim. Mustafa Hoca'ya söyledim, hazır mı kitaplar? Hazır dedi. Kitapları bana uzattı. Parayı uzattım. Yok dedi. Parası ödendi dedi. Biz orada pazarlık ederken o pazarlığa şahit olan abimiz o kitapların Ücretini ödemişti. Ben bir hafta sonra cebimde o külliyatın parası ve elimde külliyatla oradan ayrıldım. Sonra Sezai Karakoç'la daha yakından diğer bütün eserleriyle haşır neşir olarak tanışma imkanı buldum. Sezai Karakoç bir derya. Bize bugün, bu yüzyılda Allah'ın vermiş olduğu bir armağan, armağanlardan biri Sezai Karakoç. Bizim böyle değerlendirmemiz lazım ve bizden sonraki kuşaklara da bunu aktarmamız lazım. Üstadın eserleriyle, kitaplarıyla, şiirleriyle, düşüncesiyle, fikriyatıyla bizden sonraki nesilleri de tanıştırmamız gerekiyor. Böyle bir sorumluluğumuz var. Sonra üstadın şiirleri hepsi bir arada çıktı. Gün Doğmadan kitabında. Bu kitabı da bana bir abimiz hediye etti. Şimdi Bursa'da olan Ali Yılmaz abimiz. Özgün Yayıncılık'ta Cemal abinin orada ilk çıktığı zaman birlikte gitmiştik oraya. Bir kitap hediye etmek istedi. Bunu tercih ettim ben. Yani en kalınından bir kitap tercih ettim. Sağ olsun o da bunu hediye etti bana. Sonra bu bizim elimizden düşmedi. Buradan birkaç kitap, birkaç şiir okumak istiyorum. Kitap deyince tabii çok uzun olur. Birkaç şiir okumak istiyorum. İki şiir seçtim. Benim çok sevdiğim, beni çok etkileyen, belki sizleri de çok etkilemiştir bu şiirler. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi çocukluğumuz şiiri. Annemin bana öğrettiği ilk kelime Allah, şah damarımdan yakın bana benim içimde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül onun o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı dilinde Yunus. Ağaçlar ağlardı, gök koyulaşırdı, güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi bir Ali bir kırata. Ali ve at gelip kurtarırdı bizi dar ağacından. Asya'da, Afrika'da, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmaktan bir sedef her çocukta. Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Peygamberin günümüzde küçük sahabileri biz çocuklardık.
Bedir'i, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik, sabaha kadar uyumazdık. Mekke'nin derin kuyulardan iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları. Dağıldı kalelerin önündeki askerler. Çocukluk, güzün dökülen yapraklar gibi. 1960 yılında yazmış Üstad bunu. Kendi çocukluğunu
Hiç anlamıyorum. Ben mi bilmiyorum ama ayağa kalkıp bir de şiir okumuşlar.
kapatayım. 1960 yılında Üstad yazmış bu şiiri ve bana göre bu şiir bugün bize kaybettiğimiz şeyleri hatırlatıyor. Yani çocukluğumuz şiiri üzerine belki kitaplar yazılabilir. Çocukluğumuz şiirinden bir eğitim sistemi yeniden kurgulanabilir. Nedir o? Bir defa temelinde sevginin, muhabbetin olduğu bir eğitim şart diyor Üstad. Çünkü onun annesi ve babası onu öyle eğitmiş. Yani bir Sezai Karakoç nasıl yetişmiş, nerede yetişmiş, hangi çocukluktan gelmiş? İçinde Allah'a ve Resulüne muhabbetin hakim olduğu bir evde yetişmiş Sezai Karakoç. İçinde Hazreti Ali'nin cenklerinin okunduğu, Hazreti Ali'nin kahramanlıklarının anlatıldığı bir evde yetişmiş Sezai Karakoç. O zaman her çocuk bir kahramana ihtiyaç duyar. Hepimiz çocukken mutlaka kendimize birer kahraman seçmiştik. Bunlar kimi zaman çizgi romanlardan, kimi zaman çizgi filmlerden, kimi zaman sinema filmlerinden oluyordu. Veya büyüklerimizden dinlediğimiz hikayelerden. İşte onun çocukluğunda onun kahramanı Hazreti Ali'ydi. Onu kahramansız bırakmamış anne babası. Ona Hazreti Ali'yi bir kahraman olarak anlatmış. Başka ne var eğitimle ilgili? Akranlar var. Arkadaşlar var. Bizi aynı zamanda arkadaşlarımız eğitir. Dostlarımız eğitir. Beraber olduğumuz insanlar bizi eğitir. Birlikte oynadığımız insanlar. Çocukken oyun eğitir bizi. Oyun arkadaşlarımız eğitir bizi. Biz şimdi eğitimi aldık, sadece okulların o dört duvarı arasına hapsettik. Halbuki eğitim dediğimiz şey bunun çok daha fazlası. Eğitim evde başlıyor, ailede başlıyor.
Muhabbetle başlıyor ve muhabbetle devam ediyor. Eğer muhabbet yoksa orada eğitim olmaz. Sevgisiz, muhabbetsiz hiçbir şey olmaz. Önce Allah'ın sevgisi, Resulullah'ın sevgisi, sonra da onları dost bilenlerin sevgisi. Yani sahabenin ve onların yolunu sürdürenlerin sevgisi. Ve neye ihtiyacı vardır bir çocuğun? Bir kahramana ihtiyacı vardır. Her birimizin bir kahramana ihtiyacı vardır. Ve Sezai Karakoç bizler için aynı zamanda bu yüzyılda gelmiş bir kahramandır. Tıpkı Nuri Pakdil gibi. Bir abimiz anlatıyordu. Çocuklara şeyde rastlamış. Mahalleye gelince rastlamış. Çocuklar birbirleriyle oyun oynuyorlar ve her biri bir kahraman. Her biri bir çizgi filmin bir kahramanı. Kimi Süpermen, kimi Batman. Bakmış kendi çocuğu, ben Nuri Pakdil'im diyor. Niye? Süpermen, Batman kimmiş diyor ya. Ben Nuri Pakdil'im diyor. Niye? Çünkü o Nuri Pakdil'i bir kahraman olarak dinlemiş babasından. Biz çocuklarımıza kimleri kahraman olarak sunuyoruz? Bu çok önemli. Evet, Sezai Karakoç bizim bu çağdaki kahramanlarımızdan biridir. Bir diğer şiirini daha okumak istiyorum. O da bu kitabın son şiiri, Ağustos Böceği Bir Meşaledir şiiri. Böcek ki akıtıyor damla damla ağzından, üzüm ballarında süzülmüş Ağustos'u. Titreyen, şıngırdayan bir çocuk oyuncağı Ağustos bu seste. Bu durmayı unutmuş seste. Çam diyor Ağustos böceği, çamlara kasideler söylüyor. Tanrı'ya yakarıyor nesli tükenmesin diye. Bu hanedanın ağaçlar içinde şah ağaç olan bu hanedanın. Ey masalcı adam, iftira ettin sen bu harikalar harikası böceğe. Onu suçladın tembellikle. En çalışkan onu görüyorum ben. Hiçbir karşılık beklemeden yazı Ağustos'u, çamı, çınarı tanıtıyor bize yazı Ağustos'u, çamı, çınarı. Ağacın dalında güneşe doğru yaklaşarak suyun, bir damla suyun değerini altın ediyor. Çiğ damlası bir zümrüttür diyor. Susadıkça eşsiz sesiyle şarkılar söylüyor. İlahiler okuyor, güneşe gönderiyor. Sen bunları levha levha kızart diyor. Bir daha yanmayacak şekilde kızart diyor. Kıyamete kadar kalsın, insanlığa uzat diyor.
Güneşi yakıcı güneş bilen, gölgeyi reddeden, gölgede saklanma kurnazlığını reddeden, aç kalma pahasına olsa da öten, susamanın armonilerini en iyi bilen, matemden, alevden bir gömlek giyen, yapraktan bir saray ören, sesini bir şehir gibi boşaltan nehre, dağlara, kırlara ve ormanlara zerre zerre. Sonra kış gelince karıncalar saklanır toprak altına. Herkes bir önlem almıştır o hariç. O hep iyiyi, güzelliği yaşamış, özgürlüğe dalıp çıkmış, yalnız özgürlüğe. Öbürleri hep gerçekçilik taslamış ama o hep gerçeği aramış, gerçeği aramaya çağırmış ve gerçeği yaşamış. Sizin acımanıza gülüp geçiyor, sizi gidi faydacılar, çıkarcılar sizi. Üzülmeyin evi yuvası yok diye, kışlık erzak biriktirmemiş diye. Sizin acımanıza yok onun ihtiyacı. Sahtedir zaten acımanız, siz ancak alay edersiniz acımasız. Özgürlüğün sesidir o, ürkmez, korkmaz, titremeden geçer gündüzden geceye. Bir başka Ağustos'ta yeniden gelecektir. Ağaçların tepelerinde, güneşe en yakın yerde. Tanrı'nın sırrıyla bir mucizeyle. Oysa nesli kesilmeliydi size göre. Ama hiçbir zaman, hiçbir yerde sönmez Tanrı'nın yaktığı meşale. İsterse bir böcekte olsun o meşale. Temmuz'da, Ağustos'ta ağaçlar cayır cayır yanarken yalnız o, odur teselli eden, dayanın diyen, yaşamanın en büyük ilkesi sabrı öğütleyen, yavru kuşlara masallar anlatarak geceye serine götüren, adeta güneşle onlar arasına sesiyle bir perde geren, şırıl şırıl sesiyle onları serinleten, gözlerine ışıltılı vahalar gösteren, çeşmelerden su sesleri alıp getiren, sesiyle o ufacık gövdesinden tüten, dağ gibi sessiz, korumasız bahçeyi örten, herkese, her yere mutluluk saçan, sevinç serpen, dünya cehennemine cenneti karşı diken, ışık kıyametine mızraklar havale eden, harbeler gönderen, oklar atan sesinden, Ağustos böceği deyip hor gördüğümüz minik göğsünde bir koca orkestra taşıyan, hiç yere bir şey yaratmamış olanın bize gönderdiği bir muştucu o yaratık, uyarıcı ve muştucu bir yaratık. Tanrı boş yere bir şey yaratmamıştır. Anlayan için muştucu, duyan için uyarıcı. Ateşle dans eder o, güneşle dans eder. Çırçıplak çıkar güneşin karşısına, belki yaşayamaz güneşi eksik kışta. Fakat ardında unutulmaz bir yaz bırakır. Evet, Ağustos böceği bir meşaledir. Sezai Karakoç bizler için bir meşale yakmıştır. Diriliş meşalesi. O meşale şimdi Geride kalanlara emanettir. Ve Sezai Karakoç'un bir rüyası vardır. Bir İslam Haritası isimli kısa metninde o rüyasından bahsetmektedir bize. 20 milyon kilometre karelik bir coğrafyadan, o coğrafyanın birliğinden, tek bir devletten bahsetmektedir. Müslümanların Sezai Karakoç'un ifadesiyle İslam milletinin bir araya gelmesinden, birlik olmasından ve küffara karşı durmasından bahsetmektedir. İşte o rüya, Sezai Karakoç'un görmüş olduğu o rüya, İslam milletinin birliği rüyası, İslam medeniyetinin yeniden dirilişi rüyası bizlere emanettir. Biz bu emanete sahip çıkmalıyız, alıp kabul etmeliyiz. Onu bir meşale olarak taşımalı, bizden sonraki nesillere aktarmalıyız. 16 Kasım günü Üstadın vefat haberini yine ben Vezneciler'de aldım. Trafik vardı, sıkışık trafikte ilerlerken mesajlar geliyordu telefona. Sezai Karakoç vefat etmiş, doğru mu diye. Çok kısa bir süre içinde teyit edildi ve Sezai Karakoç'un vefat ettiğini öğrendik. Sonra ertesi gün 17 Kasım'da buradan Şehzadebaşı Camii'nden cenazesi kaldırıldı. Binlerce insan katıldı cenazesine. Birbirini tanımayan, birbirinden belki haberi olmayan binlerce insan, İstanbul'un, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelen binlerce insan. Üstad kitaplarıyla, yazdıklarıyla, düşünceleriyle, fikirleriyle o insanlara bir şey fısıldamıştı, bir şey söylemişti ve o söylediği şey, o diriliş düşüncesi, o diriliş fikriyatı, tekrar öze dönme çağrısı, tekrar İslam'ı hayatın her alanında yaşama, hakim kılma çağrısı makes bulmuştu. Ve insanlar işte kendi ifadesiyle bir diriliş eri olarak yaşayan, bir diriliş ereni olan ve bir diriliş piri olarak aramızdan ayrılan Sezai Karakoç'u uğurlamak için burada toplanmıştı. Sessiz, sakin ama hüzünle. Vefat haberini aldıktan sonra başka büyük insanlarda olduğu gibi acayip bir hüzün kapladı içime. Kendimi tutamadım, ağladım o trafikte, arabanın içinde. Sonra düşündüm, niye ağlıyorum? 10 gün önce dedemi kaybetmiştim ben. 10 gün sonra birbirine yakın yaşlardaydılar. Üstad Sezai Karakoç'u kaybettik. Dedemde hissetmiş olduğum hüznün daha azı değildi Sezai Karakoç için hissetmiş olduğum hüzün.
Niye böyleydi? Biz niçin hüzünleniriz aramızdan ayrılan böylesi insanlar için? Çünkü şunu biliriz, o insanlar kendileri için yaşamadılar. O insanlar sadece kendilerini düşünmediler. Hatta kendilerini hiç düşünmediler. Onların derdi bizdik. Bu ümmetti, İslam milletiydi. Ve İslam medeniyetinin yeniden dirilişiydi üstadın derdi. Onun için bizi buluşturan bir şey vardı. O ortak dert ve biz bunun farkında olduğumuz için bu gidenlerin ardından böyle hüzünleniyorduk. Bir de etrafımızın çoraklaştığını fark ediyorduk. Artık etrafımızdaki, çevremizdeki böylesi güzel insanlar azalıyordu ve bunun da vermiş olduğu bir hüzün vardı. Bunu 2010 yılında rahmetli Bahattin abinin Afganistan'da uçağa düştüğünde Bahattin Yıldız'ın onun haberini aldığımda yaşamıştım. Bir yetimlik hissiydi bu. Farklı bir yetimlik hissi. İnsanın annesini babasını kaybettiğinde yaşadığı hissin bir benzeri. Üstad Sezai Karakoç'un ardından da böyle bir yetimlik hissini yaşadığımı belirtmek isterim. Bize düşen nedir bundan sonra? Bununla bağlayalım. Bize düşen onun mirasına sahip çıkmaktır. Bize düşen çocuklarımıza, evlatlarımıza birer kahraman olarak onları anlatmaktır. Onların düşünceleriyle, fikirleriyle, sanatlarıyla, şiirleriyle bizden sonraki nesilleri tanıştırmaktır. Camilerde, okullarda, kıraathanelerde, farklı mekanlarda Sezai Karakoç okuma halkaları kurmaktır. Bir araya gelerek üstadın eserlerini birlikte okumaktır. Bir kitabını açıp gençlerle oradan parçalar paylaşmaktır. Evlatlarımızla, çocuklarımızla oradan parçalar paylaşmaktır. Yanımda 3 kitap getirdim hediye etmek için. Dedim ya ben hediye aldım üstadın kitaplarını. Hemen hepsini hediye aldım. Ben de hediye etmek istiyorum bugün 3 kişiye. Gençler de kaçıyorlar. <laughs> Şimdi bir soru sorayım. O soruya cevap veren birine hediye edeyim. Okuduğum şiirlerden birinin adını kim söylemek ister? Buyur abi.
Ağustos böceği.
Ağustos böceği bir meşaledir. Abimiz söyledi. Evet. Buyur abi. Sana bir kıyamet aşısı.
Teşekkür ederim Allah razı olsun.
Söyle abi. Çocukluğumuz sana da abi bir diriliş neslinin amentüsü. Evet. Bir yazıdan bahsettim. O yazının adını kim söyler?
İslam Birliği'nden bahseden bir yazı. O yazının adından bahsettim.
Üstadın rüyası.
Üstadın rüyası, Üstadın he?
İslam haritası.
İslam haritası. Evet, bir İslam haritası. Artık aranızda paylaşın hocam. Evet.